Bugün sizi inanılmaz kompakt ve güçlü olan bir webcam OBSBOT Meet iki ile tanıştıracağım. Bu küçük cihaz video konferanslarınızı, yayınlarınızı, videolarınızı bambaşka bir seviyeye taşıyor. Öncelikle tasarıma bakalım. OBSBOT Meet iki avucunuza sığacak kadar küçük ve hafif. Sadece kırk gram civarında. Manyetik klipsi sayesinde monitöre çok kolay takılıyor. Tripoda uyumlu, hatta ters takıldığında da otomatik olarak görüntüyü düzeltiyor. üç farklı renk seçeneği: bulut beyazı, uzay grisi ve aurora yeşili. Gerçekten çok şık ve taşınabilir. Ama gelelim bence en önemli ve en etkileyici kısmına. Görüntü kalitesi. Bu küçücük webcam dört K otuz F P S verebiliyor. dört K otuz F P S veya bin seksen p altmış F P S çözünürlükte kristal netliğinde video çekebiliyor. H D R desteğiyle renkler canlı, düşük ışıkta bile harika bir performans gösteriyor. Otomatik odağı sayesinde de hareket etseniz bile net kalıyorsunuz. A I özellikleri ise bambaşka bir seviyede. A I ile oto kadrajlama yapabiliyor. Tek başınıza veya bir gruplaysanız otomatik olarak sizi merkeze alıyor. Yakın ve uzak planlar yapabiliyor. Jest kontrolleri mevcut. El hareketiyle zoom yapabiliyorsunuz ya da kadrajı aktifleştirebiliyorsunuz. Yani dokunmadan kamerayı kontrol edebiliyorsunuz. Güzellik modu var. Cilt tonu, makyaj efekti gibi ayarlarla her zaman en iyi şekilde görünebiliyoruz. Ekstra bir araca ihtiyaç duymadan arka planı bulanıklaştırabiliyorsunuz. Odağı tamamen kendi üstünüze alabiliyorsunuz. Aynı zamanda portre ve yatay mod desteği de var. Mobil içerikler için çok ideal. Ses tarafında gürültü engelleme ve auto gain özelliği var. Böylece çok daha net ve temiz bir ses iletebiliyorsunuz karşıya. Kapağı da manyetik. Tek elle kapanabiliyor. Kurulumu ise çok kolay. U S B C ile çalışabiliyor zaten. Ekstra bir program indirmenize gerek yok. Ama tam potansiyelini kullanmak için bence OBSBOT uygulamasını indirin. Orada tüm A I özelliklerini ve ayarlarını bulabilirsiniz. Kısaca OBSBOT Meet iki inanılmaz bir performans sergiliyor. Eğer profesyonel görünümlü toplantılar, sunumlar, konferanslar ya da sadece video çekmek istiyorsanız çok ideal. Üstelik Z G R kupon koduyla indirimli de alabilirsiniz. Linki profilimdeki Worp sayfamda bulunuyor. Beni takip etmeyi unutmayın. Başka incelemelerde görüşmek üzere.